Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir zamandan sonra tekrar bir video çekmeyi düşündük bugün. Bugünkü konumuz ağaçlarımıza baktık. Yani bugün atla çift sürmeye gelmiştik ağaçların arasına. Lakin arkadaşım bir sıkıntısı çıktı. Bugün gelemedi. Biz de bugün bir fidelere su vermeye geldik. Zebze fidelerine. Bir de bunların tepe kesimlerini yaptık. Ceviz ağaçları biliyorsunuz arkadaşlar, bundan yaklaşık 3 ay evveldi, 4 ay evvel ekmiştik, dikmiştik ağaçlarımızı. 1,5 metre boylanma vardı bunlarda. Biz de bunları yaklaşık 1,5-2 karıştan kestik. Tepe kesimini yaptık şimdi bunların. Burada amaç tepe kesimini yaparken buradaki amaç ne? Bu kadar. Şimdi herkese saçma gelebilir ama amaç ne kadar gövde kalın olursa bizim amaçladığımız boylama getirmek. Yani tek dal üzeri bırakacağımız için fideyi en kalın noktadan kestik ve yaklaşık 2, 3, 4 göz var. 4 gözden kestik. Ortalama normalde 3 gözden olması lazım. Tek tara bırakacağımız için bizim bunu bu sene amacımız 3,5-4 metreyle uğraştırmak. Bu bizim hesabımız. Tabi Rabbimin hesabı, Rabbimin istediği, dilediği nasılsa o olacak. Ama biz hedeflediğimiz bunu bu şekil en kalın noktadan kesip 3-4 göz üzerinden bu ceviz fidanını yıl sonuna kadar, yani hasat dönemi, yani Ekim dönemine, Kasım dönemine kadar ki Ekim dönemine kadar çalışır çetnarlar. 3,5-4 metre. Olmadıysa 3 metre de kafidir bizim için. Bu yüzden bunu bu şekil tepe kesimini yapıyoruz. Burada Ar-Ge çalışması yapıyoruz dedik. Biz bunu bu sene bu şekilde deneyeceğiz. Çoğu üstadlar bu şekilde denemişler. Ve bunun bu şekilde iyi olduğuna kanaat getirmişler. Biz de bu şekil kalsın dedik. Biz de bu şekilde uğrarım dedik. Bakalım takdiri ilahi.
Ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Zaten sonuçta bir Ar-Ge çalışması burası. Şöyle bir gezelim. Bazıları daha da küçük yerlerden, daha kısa yerlerden vurduk. Çünkü kalın noktayı orada bulduk. Tabii Chandler'ların halen uyanma dönemi değil. Biz bu ağaçlarımızı biliyorsunuz, sonbaharın bunları boyamıştık. Görüyorsunuz. Aşı noktası 4 parmak dediğimiz gibi her zaman üstte kalacak. Boyadığımız yerler yavaş yavaş yağmur ve şeyden dolayı, sıcaklıktan dolayı <clears throat> silinmeye başladı. Tabii bir tek dala bırakalım, tekrar bir boyama yapacağız buraya. Bu şekil amaçladığımız gibi işte biliyorsunuz, videoyu izlediniz. Dikim videosunu. Burada bambu kullandık biz. Bambularımız da burada. Yani amaçladığımız seviyeye 3 metre, 3,5 metre, 4 metre, Allah ne verdiyse artık buraya getirmek. Takdir ilahi. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Yani biz burayı da aldık. Buraları da hep boyaladık. Boya yağmur yağdı. Gitmiş hepsi. Takdir ilahi inşallah dediğimiz şekilde olur. <clears throat> Burada bizim bir tutumuz var. Bu dutumuz bu sene bayağı bir sıkıntı yaşadı. Oradan taşıdık oraya, oradan taşıdık oraya. Güzel bir dut. Evet, patlamak üzere. Patlıyor o da yavaş yavaş. Uyanmaya başlamış. Evet. Burada da köklendirme yapıyorum arkadaşlar. Bizim buranın en eski şire üzümlerinin çeliklerini buldum. Bunları gömdük buraya. Bunları köklendireceğiz biz. Köklendirdikten sonra da seçtiğimiz yere götüreceğiz ve orada çardak şekli dikimini yapacağız. Bağlar halen patlamamış. Yok. Halen var. Halen var. Şu aşağıdakiler gerçi daha çok ısıya maruz kalıyor ama onlarda da bir hareketlilik gözükmüyor şu anlık. Evet. 3-5 güne, bir haftaya patlar onlar da.
Geçen sene aşıladığımız çatlarımız bu şekilde tepe kesimlerini yaptık. Yaklaşık 4,5-5 metre, bazıları 5,5 metre de boyatmıştı. Arkadaşlar tedirgimiz için kazıklarımızı da çaktık ama Ramazanlık geldi. Gerçekten zor yani. Kurban Allah'a inan ki edemiyoruz yani. Artık bakalım en güçlü günümüzde geleceğiz buraya. Kendimizi güçlü saydığımız gün geleceğiz buraya. Şu anlık biraz zor vallahi. Edemiyoruz abi. Bu da <clears throat> geçen sene aşıladığımız Chandler. Onlar bu şekil patlamaya başlamışlar. Nasıl olduysa şu ağaçların yanından kesmiş, ters kesmiş bizim arkadaş. Tırnak da bırakmış. Neyse ben onu düzeltirim. İnşallah dediğim gibi şeye zarar vermez. Yani çıkacağı yere zarar vermez. Yanlış yerden budamış. Bunları kestik. Bunlar da bu sene aşılanacak. Ağlamalar durmuş. Şimdi burada amaç bizim bayağı bir ağlama devam ediyor halen. Şu alt kısımda ağlama bayağı devam ediyor. Bakın yaklaşık bir aydır kestik. Bu ağlama halen devam ediyor. Üst tarafta kesildi ama lakin alt tarafta var. Yani bizim demek istediğimiz şu alt tarafta ne kadar erkenden bir çizik olsun bir yara atarsanız üst tarafa ağlamıyor artık bakın. Durdu ağlaması. Alt tarafa ağlıyor. Şuralara aşı vuracağız. Burada vuracağım. Ağlaması durursa orana vuracağım. Bunlara da Fernor vuracağım. Bulursam bir de ronda getireceğim kalem. Ağlama devam ediyor burada da. Bununkisi yarısı gitmiş, <laughs> yarısı kalmış. Bunda tamamen durmuş ağlama. <clears throat> Buna da vuracağız. Bu geçen sene vurduğumuz aşı. Tutmaz dedik, tuttu. Kurtardı kendini yani. Yani tabii yan gidiyor ama onu bir nevi dallandırıp bu da landıracağız. Şu sene ektiğimiz Soğanlarımıza bakalım. Ne da var işte arkadaşlar, size dediğim gibi bakın biz bunu nereden kesmişiz. Yani kim görse diyecek ki bunlar diyecekler deli. Bir karış da yok. İşte bunun aşı noktası altta kalmış. Bunu açacağız tabii. Çünkü yukarıdan gelen selle birlikte dolmuş bu. Bu bizim dikim hatasıyla ilgili değil. Soğanlarımıza bakalım. Soğanlarımız da keza iyi. Tabii bazı yerlerde taş var. Bu taşlar anlamıyorum arkadaş. Soğanı dikerken taş yoktu, taş gelmiş. Evet. Neyse o atar zaten. Yemişlik soğanımız. Bize yemişlik yeter. Uğraşmayız. Soğanı satmak için ekmeyiz biz. Bunları bu sene diktiğimiz armut fidelerimiz, pardon armut ağaçlarımız, fidanlarımız her neyse. Tabii şunu kaldırmanın vakti geldi artık. Çünkü artık o çıkan göze zarar verecek. Pazartesi onu buradan almamız lazım. Çok geç atan bir cins. Bilmiyorum yani. Bakacağız. Yağan yağmur aşı noktalarını kapatıyor her tarafın. Açacağız hepsini. <clears throat> Maydanoz bir türlü patlamıyor arkadaş. Yok, maydanoz bir türlü patlamıyor abi. Ufak ufak çıkmaya başlamış. Çıkacaksan çık. Buradan da patlamış. Sonra şu armuta da bakalım. Evet, onda da bu patlama meydana gelmiş. Şurada. Boyalamanın dezavantajı mı diyeyim, avantajı mı diyeyim, geç patlıyor. Şuradaki cevizimize de bakalım. Evet. Bunlar patlamak üzere. Çatnırlar da artık kendini gösterdiler yani, yavaş yavaş patlayacak bunlar da. Tabii bu bambuyu çok yaklaştırmışız buraya. Bunu geriye doğru atarız. Arkadaşlar, Ar-Ge çalışması için dikim yaptığımız sahada şu an fidanlarımızın durumu iyi. Tepe kesimlerini yaptık.